Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Hazal Subaşı'ndan gelen şahane görüntüler var ki sizler için topladık ve video şeklinde sunmaktayız. Hazal Subaşı yine yepyeni görüntüleriyle gözleri kamaştırıyor, yepyeni arkadaşlarıyla buluşuyor ve yeni görüntülerle, mükemmel karelerle ekranlarımızdadır. Sizler için Hazal Subaşı'ndan gelen şahane görüntüleri paylaşıyoruz. Güzel oyuncumuz, başarılı oyuncumuz her zamanki gibi müthiş fit görüntüsüyle de gözleri kamaştırıyor. Onun herkesten özel yanları var. Biliyorsunuz çok seçiliyor, seviliyor. Her zamanki gibi muhteşem görüntüsüyle, karakteriyle, duruşuyla herkesten çok farklı. Sizler için Hazal Subaşı'ndan gelen şahane görüntüleri paylaşmış oldum. Daha da